Sevgili öğrenciler, ben Haliç Üniversitesi Tıp Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Feridun Vural. Tıp Fakültemiz 2017-2018 yılında ilk öğrencilerini alarak eğitime başlamıştır. Fakültemizdeki eğitim entegre sistem üzerinden yürütülmektedir. Entegre sistemde 3 bölümden meydana gelir. İlk 3 senesi klinikle entegre tıp bilimleri, temel tıp bilimleri dönemi. Bundan sonra gelen ikinci dönem 2 yıl süreli olarak klinik tıp bilimleri dönemi. Üçüncü dönemde 1 yıllık internlük dönemini oluşturur. Entegre sistemin avantajlarından birisi bir kere mesleğin teorik bilgilerini edinirken aynı zamanda bunu klinik uygulamaları klinikle entegrasyonunu sağlayarak bu bilgileri niçin öğrendiğini, nerede kullanacağını da bilmesi açısından öğrencileri de hem motive edici hem de bir sonraki dönemlere hazırlayıcı nitelik taşımaktadır. Entegre sistem aynı zamanda Türkiye'de pek çok üniversitenin uygulamakta olduğu bir sistem olduğu için de tercih edilmiştir. Aynı zamanda tabii uluslararası normlara uygun bir sistemdir. Mezun olacak öğrencilerimiz aynı zamanda uluslararası bir yeterliliğe sahip olacak. Böylelikle mezun oldukları zaman hem ülkemizde hem uluslararası arenada değişik imkanlara sahip olacaklardır. Üniversitemizdeki eğitim hem öğrencilerimizi iyi bir hekim olarak yetiştirmek hem de ileride yapmak isteyecekleri kariyerlerinde ilerleyebilmelerini sağlamaya yönelik bir eğitim sistemi uygulanmaktadır. Multidisipliner laboratuvarlarımız olduğu gibi aynı zamanda bağımsız olarak da kullanılabilecek mikrobiyoloji gibi, biyokimya gibi, patoloji gibi ayrı ayrı da kullanılabilecek çok geniş imkanlara sahip laboratuvarlarımız bulunmakta. Bunlar da modern cihazlarla donatılmış olmaktadır. Fakültemizin akademik kadrosu alanında tanınmış değerli öğretim üyelerinden meydana gelmektedir ki bunların çoğunluğunda profesör unvanlarına sahiptir. Tıp fakültesini seçecek öğrencilerimizden de bizlerin beklediği şeyler tabii ki vardır. Bunların başında da bu mesleği isteyerek ve severek seçmiş olmaları gelmektedir. Aynı zamanda özverili, insan sevgisi olan, saygılı bireyler olmalarını beklemekteyiz. Tabii ki çalışkanlık da başta gelir. Tıp öğrenimi tabii ki diğer mesleklere göre biraz daha zorlu ve özveri isteyen bir meslektir. Onun için öğrencilerimiz de bu alanı seçerken mutlaka iyi düşünüp onunla yaşayabileceklerini, çünkü bu hayat boyu devam eden bir Öğrenim, eğitim ve meslektir. Bunu da bilerek tıp fakültesini tercih etmeleri önem taşımaktadır. Hepinize hayatta başarılar dilerim.